Evet, yeni bir Seven Days to Die bölümünden selamlar. Ee, Oktay'ın yaptığı loot'tan <laughs> mekanik parça çıktı. Hemen sayede workbench'i de yapabildim. Workbench'i de Oktay'a bisiklet yapmak için yapacaktım da kendisi çıktı. O yüzden gerek kalmadı. Biraz demir ve kil attım. Demir yapıyor işte. Biraz daha basalım. Hmm, her şeyimiz tamam. Makineli tüfeği de alıp çıktı. Güzel. Neyse. Hadi loot yapmaya devam o zaman. yedinci günü zar zor atlattık. Biliyorsunuz ki. Hemen devam edelim. Göreve doğru. Az bir şey kasıyor oyun. Bir yandan edit yapıyorum. elli kilometre git ya da başarım oldum. Ne güzel. Bunları ilk defa veriyor. Harika. bir milyon kilometre gitmişimdir, elliyi bırak. Bu oyunda kaç defa modlu oynadım ben. Ya yeter kumaş. Ya at ya kumaş. Vallahi istemiyorum. Yeter abi kumaş kumaş kumaş. dört site kumaş var lan evde. Hemen devam edelim. Artık bisiklet sürme simülatörü. Oley. Şöyle sol tık basalım. Biraz da etrafımıza bakalım. Bizim çizmelerimizde şey mi var? Trafik tabelası mı var? Ay. Bisiklet staminalı olduğu için tabii sürekli yavaşlayıp yavaşlayıp duruyoruz. Aa, bir önceki bölümün video başlığını değiştireyim. O daha güzel bir şey. Haber zombi kardeş. Hadi şu zombiyi öldürelim. Bir de üzerine şu çöpü lootlayalım. Hop, oyun dondu. Aa, güzel elli yedi taş. Harika. Devam edelim. Trader Jen'e gidiyoruz. Yıllarımızın tanıdığı, bir saniye izninizi isteyeceğim. Önce şu sesi değiştireceğim. Sonra buradan dönmüyoruz. Nereden dönüyoruz lan oraya? Yoldan gidelim değil mi ya? Çok istemişim. Alışveriş poşetini. Bunu bir alayım. Ay. Oyun kasıyor ya. Boşuna da eğiliyorum ayrıca. Okumu geri alabilir miyim? Teşekkürler. Oo, bayağı loot var burada ya. Güzel güzel. Haydi hemen yolumuza devam edelim. <clears throat> Bu arada gerçi yüzde elli sesi iyi ya. Bir yerden yüzde bir hasar almış. Bu yokuştan önce. Nereden dolayı? Nerede almış? Zombi kardeş.
Asa, oy, bisiklet gitti lan. Baya baya bisiklet gitti ya. Ama Trader Jen'i nereye taşımışlar? Böyle gidelim biz de kamerayla bakalım bir. Bir şey diyeceğim, orada alet kamyonu var. Belki diyorum hani bir demir balta. Heh, bir kazma. Nerede tetikleyici plaka? Burada çıkar. Ne iş? Öyle biliyorum. Gereği yok, anlatabildim mi? Biz hep bu base üzerinden gideceğimiz için. Yani birkaç tane taret koyacağız en fazla. Bu kadar. Gerçi yere doğrayıcı bıçaklar da tabii. Onlara güç verecek yerim kalır mı bilmiyorum. Aa, buraya ikinci bir yol eklemiş. Ses neydi lan? O ortam sesini koyarken ne düşündün? Noktasını kaldırmadım. Bunu kaldır abi. Yine kaybol. Heh, buldum. Tamam, bu sefer erken buldum. <laughs> Şöyle hız yavaş gitsek ne oluyor? Shift'e basması. Ha, stamina da oluyor, doğru. Trader Can burada mıydı? Ben hiç gelmedim mi bu sürümde? Bisikletimizi şöyle alalım hatta. Ya da kalmayalım. Senin de bir beynini alayım. Alamadım. Alayım beynini. Eyvallah. Dayı tut, geliyor. Şok baba. Nasıl ama? E bam. Ay kalkarken tam vururum dedim de olmadı. Yoldaki çantayı da lootlayacağım bu arada, merak ettim. Oha, ölmedi lan. Dayı okum var mı? Allah varmış, aldım. Haha, koy bakalım. Kapısı. Çantasına alakaysa. Dayı öl artık ya. Oğlum tanrı mısın? Şş, dur, ölmemişsindir belki. Bir tane daha. Heh. Tamam bak ya. Kardeş ben Godzilla'yım falan böyle artistik gösteriyor. Burayı hiç hatırlamıyorum. Hemen top. Hayda. Çok güzel sahne değil mi ama böyle tam zombi dizilerinde, filmlerindeki gibi. Güvenli bölgenin kapısına dadanmışlar. İçeri girebiliyorlar mıydı? Evet, girebiliyorlar. Doğru hatırladım. Bir tane de sağda var. Ay. Bir de soldan bir yumruk sesi geliyor. Lan sana vurur artık ya. Ne oldu oğlum? Adam çarpıldı lan.
Hop, edit de bitmiş. Ee, Aküne de sana da. Bura bayağı geniş. Kız da kilisede oturuyor. Kız kilise için düzgün bir giyime sahip değildi ama ne? Şuraya. Çok güzel. Neye verecektim? Şeye verecektim değil mi? Aynen. Bir dakika. Oo, daha çok var. Neyse vereceğiz ya. İstiyorum. Bu kızın giyiminde de çok bir şey yok. Normal bir dekolte vardı. Şunları at. Ambulanstan ne çıkacak? Kanı at, bunu at, onları al hadi. Kağıda da ihtiyacım yok. Vurabiliyoruz, tamam. Duvar arkası vurabiliyor mu diye soracaktım da. Oğlum bura bayağı büyük lan. Fark ettiniz mi? Yerdeki taşı alamadım bu. Kötü. Ee, yedi gün geçti bu arada. Bazı yerlerin loot'u yenilendi artık. Buraları lootla hızlı hızlı. Evet, aynı çöpleri vermeye devam ediyor oyun. Harbi harbi çöp lootluyoruz, farkındasınız değil mi? Bunları parçala, çok fazla var zaten. Bunları kıramıyorum. Güzel küçük. Hoş bir odaymış. Yerde kitap var, gördüm. Ne yaptın ya? Onu da al. Aha, sandık. Yürü git. Haydi artık Trader Jen'i görürüm değil mi? Ha bunlar aa, lootlanıyor zannettim. Niye alamıyorum ya? Yine göremedik Trader Jen'i. Oho ablam nereye oturmuşsun?
Drugs, booze. I have it all.
Drugs mı? Kanka adam kilisede bana uyuşturucu teklif ediyor lan. Lan bir dakika, sarı dolar yemeyeyim ben burada. Belki dolar kazanıyorum da. Günah çıkarma yerleri. Merhaba, geliyorum, bekle. Kapıyı niye açamıyorum? Arkaya falan lootlayamıyorum değil mi?
Congratulations. I can make my payment to the Duke now.
Ee, yüz metre ver.
Okay, be careful and try not to get yourself killed.
Ee, dikkatli ol, kendini öldürmemeye falan çalış. Sana ne? Aha. Demir yangın bal dört yüz yirmi mi? Arkadaşlar tek görevi yapabiliriz bunu ya. Alabiliriz. Alırım bu arada, biliyor musunuz mu?
Bir level değil mi o muhtemelen? Evet ama benimkinden iyidir ya her türlü, değil mi? Değil daha iyi miydi? Değil dedim. Burada daha çok eşya var bu arada. Jeneratör bankası. Bu mu oldu? Jeneratör bankası mı? Bilmiyorum ki. Baltanın statlarını görebiliyoruz. Evet, benimkinden daha kötü, gereği yok.
Remember me if you need medical supplies.
Demir olunca belki de. İyiydi diye hatırlıyorum ama neyse. Seriden görevimizi yapalım. Bir defa lootlayacağız zaten. O yüzden acele edelim. Artık bir silah buluruz belki ha. Bir pompalı falan güzel gider. Lazım yani artık. Ya yapacağımız yola var ya. Bu ne oğlum? Buradan kiliseye mi? Biraz. Yan yana bu kadar yakın kilise, kilise olmasının amacı ne? Kilise değil mi burası? Burada kilise sanırım. Amacı ne ki yan yana olmalarının? Çöpten zombi sesi mi geliyormuş? Şşş, kalk lan geldim. Güzel taş çıkıyor vallahi. Ee, şöyle bir yenileyelim. Patatesler lazım. Güveç yapmak. Ne oldu lan? Zombi geldi zannettim, acıkmışım ya. Giderken yemek yemem lazımdı ya. Ya da yemek su almak lazımdı. Abi modlu oynayınca envanter de büyük oluyor. Envantere atıyorsun hızlıca da. Burada atamazsın da, envanterin küçük zaten. Görevi başlatmayacağım zaten biliyorsunuz. Burada ay ya nasıl ıska ya? Bir vuramadı. Kazılacak mezar yok herhalde burada. Pencereden mi giriyor? Stamina bitti. Buradan ok geçer mi? Vallahi geçti, vurdum bir de. O da vurdu da işte nereye gitti acaba? Güzel. Hop buradan da zıplayarak girdik. Abi yine neyi karartıyorsun? Hayırdır sen ya? Niye koşmaya başlıyorsun hasar yiyince canım benim? Nereye gitti lan? Hop tek.
Merhaba. Lootlayayım. Anca pis su çıkıyor ya. Vallahi bak. Sorun var ama. Ya bence normal değil arkadaşlar. Biri yürüyor bak, duyuyor. Hadi cüzdan. Güzel bir şey çıkar belki dedim de çık. Vururuz. Kitapları severiz bu oyunda. Hmm. Alt katı vardır umarım diye umuyorum buranın. Çünkü öbür türlü pek bir şey çıkmayacak ki buradan. Öleceğim mi? Şşş, vuruyorum değil mi be arkadaşlar? Ay. Al ağzını. Al ağzını ablacım. Ok çok geldi herhalde ondan. Diye ses çıkmaz. Buraları da lootlayalım. Lan ne güzel motor. Yok, yanlışlıkla vuruyorum. Evet, yukarı katı var, aşağı değilmiş. Yine çöp su. Ver ver oyun, çöp vermeye devam etsen. Harbi çöp veriyor bu arada, pardon. Nasıl? Sadece çöp veriyor. Direkt çöp yani. Ha, loot burada. Oho, bir ses çıkaraydım. Ne vurdu bana ya? Abi bizim için. Ya getir tabancayı, boş uğraşma. Niye koşuyorsa bunlar da artık. Oyunun keyfine koşuyorlar işte. Sen kaç can veriyordun? yüz seksen can, sen bayağı can veriyorsun. De ne veriyor karşılığında? Al. Baş diyor. İyi, sıktım tabanca mermisini aldım en azından. Hı. Arkadaşlar harbiden çöp. Lootlar neden çöp ya? Hani gerçek anlamıyla çöp, baksanıza. Çöp. Sadece çöp yani, çöp. Daha da yukarı çıkıyor. Daha da yukarı niye çıkıyoruz? Zaten loot almışız. Ne işimize yarayacak burası şimdi? E. Daha da mı çöp? Çöpten daha iyi bir loot çıkıyor açıkçası. Şunda oku level veriyor. Başta kitapları satmak yerine okuyabilirsiniz. Level veriyor. Mesela görev şurada, hemen görev de verelim. Temizleme mi? Aynen.
Alayım görevi canım benim. Dönüşte arabaları da lootlarız. Ee, orada kuş yoktu. Kuş oluştu bir anda. Ben görmedim vallahi. Unutmazsam videodan bakarım. Çok umurumda değil gerçi. Stamina da olsun diye bekliyorum. Stamina'yı tekrar harcadım olduğunda. Bunu yiyelim. Başka da hiçbir şey çıkmamış zaten. Şurada hemen zombi var. Burada çıktı. Oo, yüksek canlı olmasına rağmen tek. Niye bu kadar sessiz oldu? Yine çöp çıktı. Ay arkadaş ya. Oduncu zombi, o da güzel. Ay. Anan. Anan yani kanka. Yürü ya, koşa koşa. Uğraşın. Oyunun sesleri kısılıyor eğilince, farkındasınız. Bunun arkasında zombi. Lan nereye gitti? Tabii de burada çıkıyor. Boru tabanca beş kalite. Ne yapayım ben? Yani bir kalite normali daha güzel. Peki şeylerini daha yeni açıyorum. dört level. Oğlum zombi yok şimdi, dalga mı geçiyor? Ya ne? Yalana bak ya. Yalana bak ya. Ölmedi bu arada. Bunu da ver. Kadın nasıl ıska olabilir ya? Bir lootlamıyor mu? İçeride bu lootlanıyor. Parçala parçala. Yine ok attım buna. Ay. Buna parçalamaya gerek yok. At at. Kumaş istemiyorum ben artık. Gerçekten kumaştan tiksinti geldi ya. O kadar çok kumaşım oldu ki yani. Ee, at. Ee, şunları oka çevir. Şuna kaldırım taşına daha sonra çevirir. Ee, loot'a pardon, yanlış yönden gittim. Buradan gidiyorum. Buradan vurabilir miyim? Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Gözükse vururdum. Normal su çıksa istem yok. La boş ver. O ne ya? Oradan vurabilir miyim? Vallahi vurdum.
Islandın mı? Ha, ha burada. Bitti mi? Ses daha geldi gibi ama. Güzel bir şey. Ne olur artık, ne olur güzel bir şey ya. Evet geliyor sesi çünkü. Koşacak koşacak. Ne olur öl. Ne olur öl. Allah razı olsun. Vallahi daha güzel loot çıktı. Tencerem de var zaten. Tencere de almama gerek yok artık değil mi? Aynen. Dur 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 dur. Chemistry Station için ne istiyordu lan? Evet. Tencere istiyordu. Ya bu da elektrik kutusu zaten hiçbir şey yaramıyor ya. Yine aynen. Akü var aynen. Bomboş bir loot arkadaş. Yine çöp yani. Yağmur dışarıda yağıyor ama ben ıslanıyorum işte. Oyun böyle değildi ya. Vallahi şu taş çöplerden daha iyi loot çıkıyor. Sevineyim mi? Arabadan çıkardım ha. Arabadan çıkardım. Arabadan. Bu videonun burada yavaştan sonuna gelelim arkadaşlar. Burada yılan var mı yine de? Var tabii ki. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şuraya düzenleyeyim videodan şey yaparım. Sen kaç parasın lan? Sana ne modlar ekleyebiliyorum, bunu ekleyebiliyorum. Kendinize iyi bakın, bay bay.